Arkadaşlar merhaba. Bu dersimizde son soru tipimiz olan anlam bütünlüğünü bozan cümle test tekniklerini öğreneceksiniz. Birazdan fark edeceğiniz şey ise şu olacak. Dediğim gibi bu son soru tipimiz ve şimdiye kadar birçok teknik, bilgi vesaire birçok şey öğrendik. Buna rağmen her soru tipinin farklı yaklaşımlar, yani farklı teknikler istediğini yine birazdan kendiniz göreceksiniz. Bu da test tekniklerinin ne kadar önemli olduğunu bizlere bir kez daha göstermekte. Haydi başlayalım. Öncelikle irrelevant sentence dediğimiz, yani anlam bütünlüğünü bozan cümle kaç tane çıkıyordu? beş adet soru bulunmakta. Yani son beş soru bunlardan oluşuyor. Bu tarz sorularda anlam bütünlüğünü bozan cümle sorulur adı üstünde. Peki bir metnin anlam bütünlüğü nasıl bozulur? Bunun cevabı ise birden fazla şekilde bozulabilir. O yüzden bu soru tipi için sizlere birden fazla teknik anlatılacak. Haydi başlayalım. İlk bozma şeklimiz alakasız bir bölüm konulması. Metnin herhangi bir yerinde olabilir fakat genelde başında olur arkadaşlar bu. Farklı iki konu olur. Tek şıkta bahsedilen anlam, tek şıkta bahsedilen konu anlam bütünlüğünü bozar. Hemen bir örnek verelim. Mesela şöyle bir metin düşünün. Bakın Türkçe anlatıyorum. Daha sonra İngilizce üzerinde tabii ki göreceğiz. Su kaynakları insanlar için çok önemlidir. Ormanlar nefes almamızı sağlar. Ormanlar şöyledir. Ormanlarda yaşayan canlılar. Ormanlar olmazsa vesaire vesaire. Gördüğünüz gibi alakasız konu, e, metnimiz aslında ormanlar hakkında. Fakat en başa almış su kaynakları insanlar için önemlidir demiş. Bunun bunlarla alakası yok. Bizim konumuz ormanlar. O yüzden de alakasız bir bölüm konulması gördüğünüz gibi bu tarz durumlarda direkt olarak bu seçenek hangisinde ise işaretliyoruz. İkincisi zaman uyumuyla yaratılan e, anlam bozukluğu. Hikaye belli bir zaman kullanılarak anlatılırken bir seçenekte aykırı bir zaman, yani tense kullanılmış olabilir. Ha bu arada bu tuzak da olabilir. Mutlaka bu tarz e, soru tiplerine dikkatli yaklaşmalıyız. Örneğimize bakalım. Mesela şöyle bir e, metin düşünün. One day Ali went to the school. He played with his friends. Ali talked with his teachers falan filan. Bakın Ali'nin bir gününden bahsediyor. He likes swimming. Sonra cümle şöyle devam ediyor. Everything was normal until he saw a girl in the garden. He wanted to speak with her vesaire vesaire. Bakın simple past'ta anlatılmış bir hikaye bu değil mi? Ali'nin bir gününden bahsediyor. İşte okula gitti, arkadaşlarıyla oynadı, öğretmenleriyle konuştu vesaire vesaire. Her şeyden bahsetmiş. Sonra birden araya zaman uyumu yaratan, zaman uyumu problemi yaratan bir cümle eklemiş. He likes swimming. Yüzmeyi sever. Şimdi bir gününden bahsederken ve burada e, gördüğünüz gibi geçmişte yaptığı şeylerden bahsederken birdenbire araya sim, e, simple present'te oluşturulmuş bir cümle koymuş. İşte burada bir zaman uyumu problemi yaratılmış. O yüzden de yanlış seçenek bu olacaktır. Yani anlam bütünlüğünü bozan cümle. Bir de bu tuzak olarak da kullanılabiliyor zaman zaman. Mesela şu tarz cümlelerde bir zaman uyumu problemi yok. Zaman uyumunu tam olarak bilmiyorsanız ilgili e, tenslerin sonundaki zaman uyumu videosunu tekrar edebilirsiniz. Şöyle bir tuzak da kurabiliriz sizlere. I went to Antalya last summer. I like sunbathing, hot weather and sea. Bakın şurada sanki bir zaman uyumu problemi varmış gibi. Geçen yaz Antalya'ya gittim. İşte ben güneşlenmeyi, sıcak havayı ve denizi severim. That's why I chose Antalya. Bakın şuradan sonra bu iki cümle birbiriyle bağlantılı. Genel bazı şeylerden bahsetmiş ve demiş ki bu yüzden Antalya'yı tercih ettim. Neden? Çünkü Antalya'da bunları gerçekleştirebilirim. Tuzak da olabilir yani. İlla direkt olarak atlamamak gerekiyor. Yine sık sorulan bir tür var. O da şu. Genel ifadelerden özel ifadelere ani geçiş. Yani bir konu hakkında bilgi verirken birden konunun özele geçmesi. Yani konu aslında alakalı fakat birden özele geçmesi. Bu ne demek? Şöyle bakalım. Bu arada ben bu metinleri ben kendim uyduruyorum, bilginiz olsun. Tıp şu yıllarda gelişim göstermiştir. Bu sayede binlerce insanın hayatı kurtulmuştur. Bu yüzden her zaman gelişim gösteren bir yapıdadır. İşte İbn Sina'nın tıp alanında bir birçok katkısı olmuştur. Son yıllarda edinilen bilgiler ile tıp insan hayatını uzatmaktadır vesaire vesaire. Bakın metnin geneline baktığımızda genel bir ifadeden bahsediyor değil mi? Tıp hakkında bir metin burası. Sonra birden özel bir ifadeye, özel bir kişiye geçmiş. O da İbn Sina'ya. Ve metnin devamında İbn Sina ile alakalı hiçbir şey olmadığını görüyoruz. Yani bu eşittir ne demek? Burada genel bir ifadeden bahsederken ani şekilde özele geçmiş. O yüzden de anlam bütünlüğü bozulmuş. Eğer bu bir soru olsaydı cevabımız bu kısım olacaktı. Aynı şekilde arkadaşlar özel ifadelerden birden genel ifadeye geçiş şeklinde anlam bütünlüğü de bozulabilir. Yine bir örnek. Bakın bu sefer özel bir kişiden bahsediyor. Ali başarılı bir doktordur. Tıp bölümünü Hacettepe Üniversitesi'nde bitirdikten sonra bla bla şunları yapmıştır. Sonra birden araya şöyle bir cümle. Tıp insanların daha rahat ve uzun yaşaması için sürekli gelişmektedir. Sonra Ali ile tekrar metin devam ediyor. Ali'nin tıp alanına en büyük katkısı ise falan filan. Gördüğünüz gibi bu şekilde çıkan da bir soru tipidir bu arada. E, bu şekilde devam ettikten sonra biz Ali'den bahsederken, Ali'nin nasıl bir doktor olduğundan, işte neler yaptığından bahsederken birden tıbbın öneminden bahsettik. Peki bu neden bir tuzak oluşturmakta? Çünkü öğrenciler genelde şuna bakıyor. E, tıptan bahsetmiş, e burada da tıptan bahsetmiş falan. Hayır arkadaşlar, bakın metnin genelinde tıptan bahsetmiyor. Ali'nin tıpla ilişkisinden bahsediyor. Bu e, cümlemizde ise tıbbın bir özelliğinden bahsetmiş. O yüzden de özel ifadeden birden genel ifadeye geçiş yapmış. Bu da anlam bütünlüğünü bozacaktır. Konumuz bu değil çünkü.
Siz de sorularda mutlaka bu tarz ifadelere dikkat etmelisiniz. Yani aslında anlatmaya çalıştığımız şey üçüncü ve dördüncü maddeler için özne değişmezliği kuralından sık sık bahsetmiştim diğer videolarda. Kuralı yine bu kural yine karşımıza çıkmakta arkadaşlar. Bir metnin öznesi sürekli olarak değişmez. Yani bir konu hakkında konuşur. Anlam bütünlüğü genelde bu şekilde bozulur ve bunlara dikkat ederseniz soruları rahatlıkla yakalayabilirsiniz. Yani şu anlattığım dört madde ile. Bu soru tipi öğrencilerin pek sevmediği ve genelde zorlandığı bir soru tipidir. Fakat kurallara dikkat ederseniz sizin için kolay ve net artıran bir soru tipine dönüşebilir arkadaşlar. Mutlaka kurallara dikkat edin. Her soru bu kadar net olmayabilir. Şimdi burada hep net ifadelerden bahsettik. Bunları yakalamak, bu teknikleri öğrendikten sonra, önce değil sonra e, kolay olabilir. Fakat her soru bu kadar net olmayabilir. Cevabı bulmanız çok küçük ayrıntılara bırakılmış da olabilir. Böyle durumlarda veya genel anlamda şu teknikleri de uygulayabilirsiniz. Bağlaç, clause gibi ifadelerin oluşturduğu neden sonuç veya amaç sonuç gibi durumlar göz, göz önüne alınarak şıklar gruplandırılabilir. Yani bağlaçlar ve clause'lar her soru tipi için önemli olduğu gibi bu soru tipinde de mutlaka önemlidir. Şimdi şöyle düşünün. Şurada although he was a generous person falan filan böyle bir cümle olduğunu düşünün. Şurada da boşluk bırakıldığını düşünün. Yani bu ne demek? Burada although'la başladığına göre cümle burada olumsuz bir yargı aramamız gerekir. Eğer olumsuz bir yargı yoksa o cümlede demek ki bu anlam bütünlüğünü bozmuş demektir. Onu eleriz veya bu tarafı eleriz. Duruma göre bakarız soru içerisinde. Veya işte şu both and hatırlayın bu e, paired conjunctions. He was great both at math falan filan. Sonra cümle and şeklinde diğer cümlede böyle devam ediyor mu? Etmiyorsa yine ikisi arasında bir problem olabilir. Veya clause'la ilgili örnek verelim. If he really wanted to support you falan filan. Şurada yine başka bir cümle düşünün. Bu cümlede he would gibi bir ifade var mı? Neden? Bu type iki sorusu değil mi? Burada he would ile ilgili bir şey yoksa ikisinden birinde bir problem olabilir. Bu tarz gramer yapılarında aramamız gerekiyor. Yine sonuç alamadınız. Yani bunlar gramer kurallarına da baktınız. Yine sonuç alamadınız. O zaman yapmanız gereken arkadaşlar tam olarak şu. Şıkları anlam yakınlığı olarak gruplandırabilirsiniz. Tabii bu anlamdan sadece anlam değil, gramer yapısı da önemli. Hem gramer hem anlam olarak bunları gruplandırabilirsiniz. Mesela iki ve üç ve dört ve beşin ayrılamaz olduğunu düşünüyorsunuz. Mesela ikide bir, bir şeyler anlatmış. üçünde onun sonucunu vermiş. dörtte bir şart koymuş. beşte işte farklı şekilde onu açıklamış vesaire. Bunların ayrılamaz olduğunu düşünüyorsanız çok yakın gelse dahi bir yanlıştır. Çünkü iki ve üç, dört ve beş birbiriyle alakalı ve bir tane de e, anlam bütünlüğünü bozan cümle olmak zorunda değil mi? Çok etkili bir teknik olup her soruda kullanılabilir. Şıkları gruplandırılıp diğerini dışarıda bırakmak. Tabii ki bu hani e, tam net bir yerdeyse anlam bütünlüğünü bozan cümle bu şekilde işe yaramakta. İlk olarak bunu kullanmanızı tavsiye etmem. İlk önce anlattığım o dört maddeyi kullanıp eğer bulamazsanız bu tekniği kullanmanızı tavsiye ederim.
Arkadaşlar unutmamanız gereken nokta şu. Bir soru birden fazla teknik ile çözülebilir. Bakın hani emin olmak için bir şeyleri bulamadınız, başkasına baktınız vesaire. Veya sorunun zorluğuna göre değişmekle birlikte birden fazla teknik de gerektirebilir. Bunu mutlaka aklınızda tutun. Şimdi adım adım ne yapacağımızı özetleyelim. Adım bir şu şekilde. Metin okunmaya başlanır arkadaşlar. Konu paralelliğini yakalamak için anlamaya çalışırız. Yani şöyle birebir olmasa dahi genel olarak bu metni anlamaya çalışırız. En azından ne hayvanlardan mı, insanlardan mı, bir buluştan mı, bir işte tıptaki bir gelişmeden mi bahsediyor, neden bahsediyor? Bunu anlamaya çalışırız ki diğer hani anlam bütünlüğünü bozan cümleyi bulabilelim. Adım iki, sorunun gidişatına göre uygun teknik seçilir. Yani baktı, soruya baktığınızda zaten hani bunu biraz çözdüğünüzde bu gelişecek sizde de. Şunu göreceksiniz. Hani genel bir ifadeyle baş mı devam ediyor, tıptan mı bahsediyor? Örneğimizi hatırlayın. İşte bir kişiden mi bahsediyor, bir olaydan mı bahsediyor? Ona göre ilgili tekniği hangisi uygunsa onu seçeceğiz. Peki neydi bunlar? Konunun farklı olması. Mesela birinde insanlarla ilgili bir metinde birden hayvanlara geçiş yapıp sonra insanlarla devam etmesi mesela. Konunun farklı olması. Genelden özele, özelden genele ani geçişler vardı hatırlayın. Gramer yapıları vardı. Zaman uyumu, bağlaç ve benzeri bunlara bakıyorduk. Eğer adım üç, eğer soruyu bu şekilde çözemezsek veya emin olamazsak hangisi olduğuna dair gruplandırma yöntemine gidiyorduk. Birbirine yakın neden sonuç, açıklama ve benzeri ifadeleri olan şıkları gruplandırıp daha sonra dışarıda kalan anlamı bozan cümle olarak işaretleniyordu. Yani doğru şıkkımız da o oluyordu. Şimdi bunları sorular üzerinde, İngilizce çıkmış sorular üzerinde, zorlu sorular üzerinde adım adım göreceğiz. Fakat yapmanız gereken şey, isterseniz bu slayttan çalışabilirsiniz, İsterseniz de kendi kişisel notlarınızı, adımları, size az önce anlattığım şu teknikleri mutlaka not almanız ve soru çözerken de bunlara arada bir bakmanız arkadaşlar. Diğer soru çözüm videosunda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.
İzlediğiniz için teşekkürler. Değerli arkadaşlar, eğitimimizden memnun kaldıysanız ve daha fazlasını görmek isterseniz sizlerden videoyu beğenmenizi ve kanala abone olmanızı rica ediyorum. Yapacağınız bu işlemler YouTube'a yeni içerikler yüklemek adına bizlere büyük motivasyon sağlamaktadır. Ayrıca YouTube abonelerimize özel bazı özel fırsatlar için açıklama kısmını incelemenizi mutlaka öneriyorum. Çalışmalarınızda başarılar dilerim.